Yardıma muhtaç bir insandı. Kimsesi yoktu. Ee, emekli maaşıyla geçiniyordu. Bekar evi vardı. Ee, sosyal yardımlarla da geçiniyordu. Elimizden geldiği kadar mesela ekmeğini, suyunu karşılıyorduk yani. Ama e, ücretini veriyordu. Yani öyle bir şey kabul etmiyor. Ee, öyle bağış olarak kabul etmiyor. Biz gece vakti yattığımız için biz ancak sabahleyin öğrenebildik. Ee, polisleri olay yerinde görünce sorduk, dedik bir olay mı vardı? Onlar da e, Erol Dede'nin evine hırsızlar girdi, Erol Dede'yi darp ettiler, ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırdı. Hatta ben üzüldüm. A- e, bir abimiz var, yardım kuruluşunda görevli. O abiye mesaj gönderdim. Belki yardımcı oldular diye. Ondan sonra onlar da dedi olayı takip etti. Bize bir şey olursa dedi haberleşelim dedi. Biz de haberi öğrenince dün onlara haber bildirdik. Eğer burada bir yakını olsaydı muhakkak haberimiz olur. E, çünkü burada biz birbirimizi tanıyoruz. Yukarıda mesela bir komşumuzun oğlu vefat etti. Yani cenazesi oraya gelir. Ama kimsesi olmadığı için getirmezler.